Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tabs'ı biliyor muydunuz arkadaşlar? Onun bir tane Melon Playground diye bir oyun var. Onun halini çekeceğiz. Yanımda hiç kimse yok şu an. Başlayalım. Burada bir adamlar var. Adamları çünkü tuvalet koyamıyorum arkadaşlar. Eski tuvalet koydum. Şeyim bitti. Bir savaştıram. Savaştıran. Acaba kim alır arkadaşlar? Ve Skibidi tuvaletler şey oldu, yılan oldu. Yok yok, şey rakip takımdakiler oldu. Ve Skibidi tuvaletler kazandı. Neyse. Şimdi karşımızda oy, çok güçlü adamlar var ama biz onları Skibidi tuvalette yenemeyiz. Da paraları yazıyormuş. 1500. Bir tane Skibidi tuvalet alabiliyorum. 600 liraya da şundan alacağım ve eline de yüksek sene bir test bir testere vereceğim. 20 liram kaldı. Hiçbir şey alamıyorum. Hiçbir cacık alamıyorum arkadaşlar. Tamam, hadi başlayalım. Skibidi tuvaleti öldürür diye düşünüyorum ben. O yüzden zaten testereleri koydum. Skibidi tuvalete yardım edecekler. Uf. Hayır. Skibidi tuvalet ölmeyin. Ölmeyin. Oy tamam. Kazandılar herhalde Skibidi tuvaletler. Galiba Skibidi tuvalet kazandı ve biz kazanacağız. Oo hadi. Hadi. Hadi Allah da. Oo son anda arkadaşlar. Son anda öldü. Arkadaşlar her zaman gibi kazandık. Şimdi ne var? Oy. İki tane Skibidi tuvaleti param yeter. Arkadaşlar bir saniye. Tamam arkadaşlar geldim. İki tane Skibidi tuvalet param yetiyor mu la? Yetmiyor. O yüzden fakir kaldım. De bundan alayım. 128 liraya da 9 yo. Ne alayım diye düşünüyorum da bir tanesinin eli boşta kalacak. Şunları alayım. Para artmasın ya. Artan paraları da böyle.
3, 2, 1 ve savaş başlasın. Skibidi tuvaletler savaşırken arkalarından adamlar geliyordu ve Skibidi tuvaletler yardım edecekler. Hayır, Skibidi tuvaletler öldü. Hayır arkadaşlar, öldük ya. Uf. Tekrar başlayacağız. Arkadaşlar bu sefer iyi düşünmemiz gerek. Skibidi tuvalet almayacağız o zaman. Anladık bunu. Android alacağız. 4 tane Android adam. Ve ellerinde şunları vereyim. Tamam, başlayın. Hadi Skibidi tuvalet yok. Yetmiyor. Skibidi tuvalet kötüymüş. Güçlediğimiz güçsüz çıktı. Arkadaşlar bu bölümü henüz geçemeyeceğim çünkü Androidleri de parçaladılar. Androidler elsiz kaldı ve intihar ettiler. Ya ben ne yapacağım o zaman? Skibidi tuvalet alayım şuraya. Bir tane normal alacağım diyecektim. Normal. 500 alayım. Bir tane daha alayım en iyisi. Bunlar gönüllüler. İnşallah para yeter. Hayır. Kürekle dal sen. Hadi 3, 2, 1 bat. Saldırı. Skibidi tuvaletler. Dur şimdi. Öldürdüler direkt. Orada sesler gelebilir arkadaşlar. Şeydeyim ben, balkondayım da. Biz, balkonda açık. Bir çocuk herhalde ağlıyor, bilmiyorum. Ve Skibidi tuvalet yeniyorlar mı la? Yeniliyorlar. Hayır arkadaşlar. Yenilecekler. Son bir tane de yenilecekler. Yendiler mi? What? Yendiler. Yendik. Şimdi oha, ölüm ordusu var arkadaşlar ve <laughs> kırmızı kez açıldı. 4 tane şey vs. Bazuka alabiliyor muyum? Bir tanesi şu bazuka olsun. Şu bu ninja. Şu tabanca. Bir tane de ne yapalım la? Minigun. Tamam, 3. Savaş başlasın. Vi. Dandik almışız ya. Uf. Dan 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 dan. Hadi. Roket atar önemli bize. Hadi la. Ne kaybediyorlar. Kaybediyoruz la.
Yok, kazanıyoruz herhalde arkadaşlar. Kaybediyor muyuz, kazanıyor muyuz anlamadım da. Bir bomba, evet, aferin size. Yeneceğiz herhalde. İnşallah yeneriz. Uf. Headshot. Yendik ya. Easy win. Bu arada gerçekten easy win. Uf, yendik. Victory. Victory'mizi alırız. Şimdi karşımızda kim var diyecek. Arkadaşlar birazcık abartmışlar sanki. Biz bunları yenmemiz için yani param yettiği kadar skibidi tuvalet alacağım. Ben de şundan alacağım. Şibidi bam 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 yes yes. Şibidi dip şibidi dip. Çok söylüyorum, teşekkürler. Çok güçsüz bir şey var. İnşallah geçerim. Hadi ya skibidi tuvaletler, hadi hadi. Aferin. Hadi skibidi tuvaletler kazanır. Ay hadi hadi. Bir takım öyle bir tanesi. Hayır. Kaybettik ya arkadaşlar. Kaybettik. Yenmemiz imkansız zaten. Ne yapacağız şunu? Ya böyle şu kadar Android koysak. Onlar da hayvan gibi. Nereye la? Silah vereceğim. Oo, 270. Allah anam. Ne yapacağım la? 100 210. Şunu vereyim o da. Hadi savaş başlasın. Hadi izliyorum. Hadi savaş başladı. Hadi yeniliriz. İnanıyorum. Arkadaşlar yenemeyeceğiz bence. Yenemeyeceğiz. Yok ya. Yenmiyoruz. İmkansız zaten. Yenemiyoruz. İmkansızın dışında bu arada. Yenemiyoruz ya. Yenemiyoruz. Her zamanki gibi. Kaybettik. Ya şunları nasıl yeneceğiz ya? Of. Canımı sıktılar. Şu iki tane şey. En güçlü silahı alacağım ya.
Dur şimdi don don don.
Kimle konuşuyorsun?
Yendik. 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 Yeniyoruz herhalde. Yeniyoruz. Yendik. Tekrar oynayacağız. Sen şuraya bir şey koy. Şöyle bunları koyalım. Mesela şunlar gelmiş. Birazcık bunlardan koyalım. Kırık anda böyle 200 lirayı da 40 liram kaldı. 40 lirayı da bir tane şuna 10 liraymış, tamam. Başladık arkadaşlar, hadi. Hadi kazanabiliriz bence. İnanıyorum da siz dinamitin karşısına geçmeseydiniz. Direkt mine'ler koyacağım ya, of. Çok canımız sıktı. Direkt mine koyacağım zaten şu an. Direkt mine'lerle dizeyim böyle, of. Sadece bir tane çikolata tuvalet alacağım. Ve geri kalan her tarafı mayın dizeceğim. 3 6.
Görmüyorum, ben bir şey yapacağım. Hiç şey koymayacağım, yeter ya. Allah ne verdiyse şey koyacağım. Aklıma çok değişik bir plan geldi. Şöyle zaten bu kalıyor. Ben de böyle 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 yapayım. Her biraz daha hızlı basayım ya. Of. Tamam. Bu son tur yani ne kazanırım ne kaybederim. Artık. Artık böyle. Sen de aç yavaştan. Ne bu, kaçsana. Kaç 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 kaç. Kaybettik. Geldik arkadaşlar, videonun sonuna, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.